Evet sevgili arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, günaydın. Herkese iyi günler dilerim, iyi seanslar dilerim. E, dünkü endekste direnç noktası sonrası bir satış yedik. Özellikle Fibonacci seviyesinin geçilip geçilmeyeceğini, e, üzerinde kalıcı olup olmayacağımızı yakından izliyorduk. E, bir Fibonacci seviyesini yani on bin iki yüz yetmiş yedi hattına doğru gittik. Üzerinde kalıcı olamadık ve şu bölgedeki kopuş boşlukları sonrası bu bölgenin kolay geçilemeyeceğini söylemiştik. Oradan da satış yedik. Şimdi e, endeksimizde peki bu düzeltme devam edecek mi? E, gün içinde hareketlerini izleyeceğiz. Bugün Amerika tarafında önemli bir veri var. İşin doğrusu e, haber akışlarına baktığımızda ekonomik takvim anlamında on bir Aralık itibariyle bugün Amerika tarafında bir enflasyon verisi alacağız. Türkiye saatiyle saat on altı otuz e, sanırım. Evet, on altı otuzda e, bizim e, Amerika tarafının TÜFE verisi yani enflasyon verisi gelecek. E, Türkiye tarafında ise bugün aslında çok önemli bir e, durum var diyemiyoruz haber akışı anlamında, ekonomik takvim anlamında. E, önemli o veriyi Amerika tarafında karşılayacağız. Evet, Türkiye'nin e, ekonomik takvimine baktığımızda ise bugün e, saat onda toplam ciro endeksi, inşaat maliyet endeksi karşılanacak. Saat on itibariyle bu veriler çok önemsemiyoruz tabii ama Amerika tarafında saat on altı otuzda açıklanacak e, enflasyon verisinin önemli olacağını düşünüyorum. Şimdi bizim e, <clears throat> Bakıldığında arkadaşlar bu bölgede on bin iki yüz yirmi yedi altına sarkış oldu. Tekrar bu bölgeye doğru bir onay almaya gidebiliriz. Onay almaya gidebiliriz. Ama on bin otuz on bin psikolojik seviyesi önemli olacaktır. Aşağıda ise gap boşluklarının kapanacağı dokuz bin dokuz yüz altmış altı hattını göreceğiz. Eğer bir Fibonacci seviyesine düzeltme yapacaksak da dokuz bin dokuz yüz on bir hattı önemli olacaktır sevgili arkadaşlar. Ee, haber akışlarına baktığımızda bugün e, bir Aselsan'ın K A P bildirimi geldi. Yeni iş bildirimi. Ee, ona bir bakmak istiyorum. Yeni iş ilişkisi olarak Aselsan'dan gelen bir K A P bildirimi var. Değerli arkadaşlar, yurt dışı müşterilerine şöyle bir büyüteyim ben şu ekranı da. Evet, otuz milyon altı yüz altmış sekiz bin A B D doları satış sözleşmesi haberi var. Onun dışında iş yatırımın teknik bülten açıklaması gelmiş. Geçelim bunu. Şirket haberlerinde başka da önemli bir e, görüntü, haber yok diyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, önemsediğimiz hisse senetlerine şöyle bir gideceğim ama e, dün Sasa Polyester dört otuz bölgesini e, önemsiyoruz demiştik. Bu bölgeye kadar geldi. Sasa Polyester'in dört otuz hattının önemli olduğunu düşünüyorum. E, neden önemli? E, dört otuz aşağı kırılması durumunda Sasa Polyester'in gevşeyeceğini düşünebiliriz. Ama dört otuz üzerinde kalıcı olan ve dört elli beş hattında hareketlerini yapan Sasa Polyester'in bir formasyon e, çalışma eğiliminde olduğunu söylemek mümkün. E, o yüzden dört otuz Sasa Polyester e, hattına dikkat etmek gerekir. E, teknik anlamda e, dikkatleri üzerine çeken e, görüntüler bir e, dün akşam kapanış itibariyle C V Enerji son dakikada bir tepki vermişti, reaksiyon vermişti. C V Enerji'nin şu bölgedeki destek hattını çalıştığına şahit olduk. Ee, burada C V Enerji <clears throat> değerli arkadaşlar e, bölündükten sonra yirmi dört desteğini kırmadığı sürece bir formasyon çalıştığını söylemek mümkün olacaktır arkadaşlar. Ee, bist otuz tarafında, bist otuz tarafında dün Türk Hava Yolları <clears throat> e, sağlam durmuştu. Orada da e, bir genel görüntüyü görmekte fayda var. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Türk Hava Yolları'nın şu bölgede bir teknik kırılımına şahit olmuştuk. Bunu hem e, dolar bazlı hem T L bazlı grafikte e, görebiliriz. Bu teknik kırılım sonrası bir onay aldığını e, görmekteyiz. Şimdi Türk Hava Yolları'nın bu teknik düşen kırılımı ve onayı e, önemli. E, bir de iki yüz doksan yedi yetmiş beş e, desteğine değinmek istiyorum. E, burada arkadaşlar şöyle gösterebiliriz. Biraz daha majör görüntüsüne gitmek istiyorum. E, dikkat ederseniz üç aylık e, periyotta üç aylık periyotta bizim kapanış rakamlarını e, dikkate aldığınızda şu hattın çok önemli bir destek direnç noktası olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Yani e, burayı nasıl izah edebiliriz? Bakınız bu hacimli bar çubuğunun kapanışı, bir sonraki ayın e, açılış fiyatı destek olması ve biz burayı geçtik arkadaşlar. Burayı geçtik. iki yüz doksan yedi yetmiş beş bizim aynı zamanda e, stop loss seviyesi olarak karşımıza çıkacaktır. Zaten Türk Hava Yolları'nın iki yüz doksan yedi yetmiş beş hattını biz nasıl okuyoruz sevgili arkadaşlar? Bir teknik düşen kırılımı ve onay bölgesi olarak okuyoruz. E, bu şekilde Türk Hava Yolları'nın da bugün endekse destek olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. E, biliyorsunuz demir çelik tarafında arkadaşlar e, bist yüz hisse senetleri içerisinde birçok hisse senedi e, Suriye'deki gelişmeler sonrası ciddi reaksiyon vermişti. E, burada ben Kardemir'de hisse senedine bir değinmek istiyorum. Evet, e, burada Kardemir D'nin de dünkü e, kopuş boşluğu sonrası şu bölgede Kardemir D'nin de bir formasyon e, eğiliminde olduğunu söylemek mümkün. E, eğer Kardemir D bunu başarabilir ise şu bölgedeki formasyon hattında kalıcı olduğu sürece, yani yirmi sekiz T L üzerinde Kardemir D'nin formasyona devam edeceğini söyleyebiliriz. Sevgili arkadaşlar, bir de e, mavi hisse senedi biraz dikkatimizi çekmişti. Oraya bir değinelim. E, mavideki bilanço sonrası dünkü satış Fibonacci seviyesinde destek olarak karşımıza çıktı. E, burada Mavi senedinin seksen yedi desteğinde kalıcı olduğu sürece e, bence bilançosu da normalde, bilançosunda da sıkıntı var diyemeyiz. E, zaten e, birçok aracı kurumun e, al tavsiyesini içinde barındıran bu hisse senedinin seksen yedi desteği üzerinde kalıcı olması yeterli olacaktır. E, <clears throat> son haftalarda otomotiv tarafında bir türlü gerekli reaksiyonu göremiyoruz. Özellikle Stellantis haberiyle birlikte Toaso'nun çok gitgellerini gördük. Ben Toaso dikkatleri üzerine toplamaya bence devam ediyor. Özellikle Toaso'nun şu bölgedeki formasyon hattını da dikkate almak gerekir. Bu bir teknik dönüş bölgesidir bana göre. Eğer Toaso iki yüz T L üzerinde kalıcı olduğu sürece zaten majör resmini beğeniyorduk. Dolar bazlı grafiğini de beğeniyorduk. iki yüz T L desteğine Toaso tarafında dikkat etmek gerekiyor sevgili arkadaşlar. <clears throat> Evet, bir gün içi başlamadan bir seans içi yayında bir arada olmak istedim. Arkadaşlar kısa bir yayın yapalım. Bugün endekste saat on altı otuzda gelecek Amerika tarafındaki veri önemli olacaktır. Sevgili arkadaşlar, burada tabii şeye dikkat etmek lazım. Ben yatay bir açılış bekliyorum. Gün içerisinde pozitif yeşile dönebiliriz ama on altı otuz itibariyle gelecek verinin de önemli olacağını düşünüyorum. Amerika tarafında düzeltme beklentim devam ediyor sevgili arkadaşlar. Peki birkaç tane soru varsa alayım, ondan sonra müsaade isteyeyim arkadaşlar. <clears throat> Eyvallah Serkan Beyciğim. Günaydın Şenol Şentürk. <laughs> Emre Bey, vallahi bugün erken uyandım. Daha doğrusu dün erken uyumuştum. Bugün de erken uyanınca dedim sabah açılış programı yapalım. Bir farklılık olsun. E, o yüzden e, böyle bir farklılık yaptık. Evet, bir Ereğli isteniyor. Bir Ereğli'ye bakalım e, arkadaşlar. <coughs> Değerli arkadaşlar, bu e, Ereğli demir çelik e, sektöründe Tabii e, halen halen H R C fiyatlarında gerekli hareketi göremiyoruz. E, evet, e, bu bölgede Ereğli'nin bir teknik formasyon bölgesi olduğunu kabul ediyoruz. Bu bir teknik formasyon kırılımıdır. Bu kırılımın e, artık çok nazlandığını, sürekli ihlal ettiği, edildiğini görmekteyiz. E, işin doğrusu ben bu teknik ihlal bölgesinin e, zirvesi ve dip noktası arasındaki Fibonacci seviyelerinin takip edilmesi gerektiği tarafındayım. Yani yirmi yedi yirmi dördü geçemedik. Dün yirmi altı otuz dört altında kapanış geldi. Ereğli'nin yirmi beş kırk dörde kadar gevşemesi normal kabul edilir arkadaşlar. yirmi beş kırk dört e, üzerinde kalması yeterli. Ortalamalar nezdinde bakarsanız da Ereğli'nin bütün ortalamalarının konsolide olması bence güçlü görüntüsünü koruyor. Ee, tekrar söyleyeyim, yirmi beş kırk dört Ereğli için alım fırsatı olacaktır. Orta uzun vadede arkadaşlar. Evet, Doğas tarafına bakalım. Ee, Doğas'ın arkadaşlar bu temettü ödememe açıklaması geldi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, öyle hatırlıyorum ama. Evet. Şimdi bu haber sonrası Doğas ciddi anlamda geri çekildi. Bence Doğas e, biraz daha çekilebilir. Hani bir iki yüz dokuz T L'leri test etmek isteyebilir. iki yüz dokuz T L üzerinde kalıcı olmasını izleyeceğiz Doğas tarafında. Majör oyuncular için bu hisse senedinin iki yüz T L altına inmemesi gerekiyor arkadaşlar. iki yüz T L üzerinde Doğas'ın mutlaka kalıcı olması lazım. iki yüz T L altında satış baskısı artar sevgili arkadaşlar. <clears throat> İsrail Suriye topraklarında yapmış olduğu operasyonlar borsamızı hangi sektörlerini nasıl etkiler sizce? Suriye topraklarında yapmış olduğu operasyonlar. Yani İsrail'in o Golan Tepelerinde e, bir içeri girmişliği var. E, bunu da İsrail kanadı e, kendi ülke sınırlarını, kendi ülkesine karşı yönelik yapılacak saldırıların önüne geçmek için e, yaptığını beyan ediyor. Tabii bununla ilgili eğer daha Şam'a yönelik bir hareket gelirse bu işleri karıştırır. Direkt Şam'a yürürse karadan bu sıkıntı olur. Ee, biraz daha izlemek lazım. Sektör anlamında İsrail'in yapacağı hani bir savunma sanayine şey olur ama çok da fazla etkilemez diye düşünüyorum.
Vestel ya da Megametal. Evet, Megametal şöyle bir bakalım. Ee, şimdi arkadaşlar bu Megametal'de bir teknik kırılım gelmişti. Özellikle piyasa e, dönünce de Megametal'de biz bu geri çekilmeyi tekrar gördük. Size tavsiyem buranın logaritmik teknik düşen kırılımını takip etmeniz. Çünkü bu teknik düşen kırılımını biz nasıl almıştık? Şu bölgede onay almıştı. Hatırlayın lütfen. Oradan sert bir şekilde yukarı gitti. Ben pozitif görünümünü koruduğunu düşünüyorum. Logaritmik anlamda bu teknik düşen kırılımına uymak, icabet etmek gerekir. Onun dışında bölgedeki dönüş arkadaşlar, şu bölgedeki dönüş bizim için önemli. Yani üstündeyiz. Üstündeyiz. Peki nereye kadar e, gevşeyebiliriz? Yani piyasada düzeltme devam ederse otuz seksen sekize kadar e, Megametal'in geri çekilmesinde bir sıkıntı olmaz teknik anlamda arkadaşlar. E, Abdullah Bey, Sasa konusuna yayının başında değinmiştim. Sasa e, bugün önemli bir karar verecekler. E, tekrar söylüyorum, Sasa'nın şu bölgede bir formasyon çalışması gerekiyor genel görüntü itibariyle. E, bunu da çok nazlanarak yapıyor. E, bakıldığında dört otuz önemli seviyemiz. Yukarıda dört elli beş geçilmediği sürece de sert hareketler görmeyeceğiz. E, dört otuz destekli takip etmek lazım. dört elli beş kırılımında da ilaveler yapabilirsiniz. Evet. Kayseri, Kayseri'de şöyle bir değinelim. Kayseri'de neler oluyor? Kayseri, evet, artık yani yavaş yavaş <clears throat> yukarı hareket bekledikçe hisse tekrar bu direnç hattından satış yedi. Ee, işin doğrusu Kayseri'nin konsolidasyon bölgesi on dokuz altmış hattı önemli seviye olacaktır. on dokuz altmış kırılmadığı sürece Kayseri yukarı gitmeye potansiyel adaydır. on dokuz altmışı kesinlikle stoplu olarak izleyin ama buraya gelmiş bir Kayseri stop olunur mu? Hayır, olunmaz arkadaşlar. <laughs> Eyvallah Abdullah Bey, sorun yok. Peki arkadaşlar, e, hepinize iyi seanslar diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkla, afiyetle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.